Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomda sizle çok önemli bir konuyu paylaşacağım. Bana bir link geldi, mesaj geldi. Şöyle bigadicbel diye, yani Balıkesir Bigadiç Belediyesi'nden diye, işte Sayın Mustafa Gezmen, hatta şurada da şöyle gözükürse çekeyim. Sayın Mustafa Gezmen, borcunuz hakkında gibi son ödeme tarihi bugün olan gecikmiş bir ödemeniz vardır. Teşekkür ederiz diye. https goquick.lybtzxa altında da dijital vergi dairesi yazıyor. Bu kesinlikle dijital vergi dairesi değildir arkadaşlar. Bu linke sakın tıklamayın. Tıkladığınız an tüm bilgiler dolandırıcıların eline gider. Bu tür durumlarda direkt 189'u arayın. Zaten direkt dijital vergi dairesini aramış olacaksınız. Onlar orada sizi bilgilendirecektir. Bu linke de kesinlikle tıklamayın diye sizi uyaracaklardır.
Vergi İletişim Merkezi'ne hoş geldiniz.